Catalina kalk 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 Pum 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 pum.
Ya
Hoş geldin, ne haber?
ne yapıyorsun ya?
Ee, aslında ben hoş geldim. Catalina, bugün bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Oyun mu oynayacağız?
Evet, harika bir oyun oynayacağız hem de. Felaket bir oyun yaptım senin için. Yani eğlenelim istedim birazcık. Çok manyak bir oyun yaptım ve bu oyun şöyle bir oyun.
Nasıl, ne yapacağız?
Tahmin et.
Nasıl tahmin edeyim?
Tahmin et. Tahmin et.
Ee, biz genelde saklambaç oynuyoruz burada. Öyle bir şey mi?
Saklandım, bul beni.
Ya. Okey.
Hayır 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 hayır, saklambaç değil.
Ne?
Hangisi gerçek oynayacağız Catalina bugün. Ve eğer bu yarışmayı kazanırsan ve bu oyunda birinci olursan ve bu oyunda her şeyi doğru bir şekilde bilirsen sana yeni ev yaptıracağım.
Gerçekten mi?
Evet, yeni bir ev yaptıracağım sana. Bak çok ciddi söylüyorum.
Tamam. Hadi oynayalım o zaman.
Tamam gel bak, sabahtan beri babayla uğraşıyoruz zaten yani. Sabahtan beri babayla uğraşıyoruz bu oyunu yapmak için. Baba gel, en son buradaydı, dur bakayım. Baba ne yapıyor ya bu?
Ne yapıyor?
Neyse Catalina, bilmiyorum yani, değişik değişik hareketler, bu çocuk birazcık manyak. Catalina şimdi bak, olay şu Catalina, gel anlatayım sana yoldayken. Şimdi bak mesela e, bir sürü boralo olacak, tamam mı? Ve hangisi gerçek boralo bulmaya çalışacaksın.
Ha öyle bir şey. Ama ben bulurum ki.
Bak Bobby beni takip eder misin kardeşim? Bobby bizi takip et. İşte bulamazsın Catalina, zor yapacağız. Mesela hangisi e, gerçek boraloyu bulmaya çalışacaksın. Ondan sonra mesela Ondan sonra mesela gerçek Bobby'yi bulmaya çalışacaksın.
Ben seni hemen tanırım.
Bu şekilde bir oyun yaptık. Hatta bak gel buraya. Gel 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 gel. Bak burada platform bile hazırladım. Bak gördün mü?
Ha.
Evet. Mesela bu sahnede tamam böyle bir sürü boralo olacak. Tamam, buradan hangisi gerçek boralo olduğunu bulmaya çalışacaksın. Şimdi şöyle yapacağız Catalina. Önce videoyu açtın mı? Video çekiyor mu şu an?
Evet evet şu an çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoya like bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve ayrıca kanala abone olursanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkar. Ve Katarina'ya katıl butonundan üye olursanız Catalina sizi Instagram'dan takip ediyor. O yüzden katıl butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Şimdi Catalina arkanı dön.
Arkamı dönüyorum. Tamam döndüm.
Dön arkanı.
Döndüm.
Tamam, döndün döndün döndün. Okey. Şimdi Catalina arkanı dönme.
Efendim?
Dur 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 bekle. Şimdi Catalina şöyle bir şey yapıyorsun. Yavaşça bekle, dur bekle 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 bekle. Tamam. Yavaşça arkanı dönebilirsin.
Dönüyorum.
Dön.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunlardan bir tanesi gerçek boralo. Hangisi gerçek boralo? Bunu bulmaya çalışacaksın. Şöyle bulmaya çalışacaksın. Sakın bize temas etmeye ya da vurmaya çalışma. Bunu yapmak yasak. Çok da yaklaşmanı da istemiyorum. Hangisi gerçek boralo? Bunu şu şekilde buluyorsun. Hemen söylüyorum. Hazır mısın? Geri çekil biraz.
Hazırım. Tamam çekilin.
Bizden bir şey yapmamızı iste Catalina. Mesela bir şey yapmamızı iste. Mesela odun topla diyebilirsin. Şunu yap diyebilirsin. Bakalım hangi boralo nasıl yapacak?
Tamam anladım. Ee, düşüneyim o zaman. Ay, çok benziyorsunuz ama ya.
Ya olayı o zaten. <laughs> Acaba hangisiyim ve hangisi olarak konuşuyorum? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceksin. Bakalım anlayabilecek misin?
Bence sensin. Sensin değil mi? Neyse tamam. Ee, şöyle bir şey yapalım o zaman. Ee, bana normal bir örs getirin. Normal bir örs oluşturun yani bana. Normal olacak ama.
Normal bir örs getirelim. Tamam o zaman.
Evet.
Ee, üç, iki, bir.
O kesin değil. Aşağı gitti. O kesin değil. Tamam. Tamam.
Ah be, Catalina kesin bulacak ya.
Tamam. Ee, ya sağdaki ya soldaki. Bu hiç stilini değiştirmedi. O yüzden ben sen olduğunu düşünüyorum. Sensin değil mi? Sensin. Kesin sensin. Hadi hareket et. Benim de.
Catalina arkana bak.
Arkamı. Ya.
Selamun aleyküm. Zor zor zor. <laughs> Catalina yedin.
Ay.
Yedin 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 yedin. Gerçek boralo aşağı inendi. Yani bendim.
Ya aşağı neden in? Ya of ya.
Zor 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 zor.
Of.
Tamam Catalina, bu turu bilemedin.
Of ya.
İşte o zaman bunların bir tanesini eleyelim Catalina, tamam. Bunların bir tanesini şimdi eliyoruz. Yani mesela bunu eleyelim, tamam, bunu eledikten sonra iki tane kalacak.
O gitsin.
İki borolu, iki tane borolu olacak. Ama artık bunu da bir Catalina, yani sen kocanı hiç tanımıyorsun ya. Yani düz mantık düşünüyorsun. Ben seni şaşırtacak bir şey yaptım. Yani o yüzden şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? İki, bir tane borolu elenecek ve iki borolu arasından bulmaya çalışacaksın. Ben burayı bir temizleyeyim, geliyorum. Catalina artık yani bunu da bilmen lazım. Baksana iki kişiye kadar düştük yani. Yani bunu bilemiyorsan zaten yuh artık diyorum sana. Şu anda bir tanesini eledim Catalina. Burada iki tane borolo var. Ve bakalım hangimiz gerçek? Soldaki borolo mu gerçek? Sağdaki borolo mu gerçek? Bize bir şey yaptırmanı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Az önce sağdaydın, o yüzden bu sefer sola geçmişsin gibi geliyor. Sensin sanki. Ama neyse tamam. E, ne yapabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz? Tamam, bir şey soracağım size ama e, cevabını yazıyla yazmanız lazım gerçi. Ben hemen gidip kitap getireceğim, tamam mı? Kaybolmayın bir yere.
Bekliyoruz Catalina. Bobby de uyudu zaten.
Evet tamam. Ee, ne sorabilirim ya? Yani soru sormak geldi aklıma benim az önce ama sadece Bora'nın bilebileceği bir şey olması lazım. O ne olabilir? Nitroksinle mi alakalı bir şey sorsam acaba? Yani bilen kişilerden biri sonuçta o. Bunları böyle alalım. Hmm, evet, nitroksinle alakalı bir şey sorayım. Ne sorabilirim? Nitroksini yaparken ay kristali falan, onları geçtim. Onları boş verdim. Totemi sorayım. Tamam, totemin ismi sorayım. Nitroksin, nitroksini yaparken kullandığımız totemin ismi neydi? Evet tamam. Buradasınız hala.
Evet buradayız. Haha.
Tamam. Ee, şimdi size kitabı atıyorum. Attım. Şöyle bir şey olacak. Ben size soruyu soracağım. Siz de yazacaksınız kitaplara, tamam?
Tamam, bekliyoruz soruyu Catalina.
Ee, soru şu. E, nitroksini yaparken kullandığımız totemin ismi neydi?
Hmm, nitroksini yaparken kullandığımız totemin ismi. Biliyor musun Catalina, bende B on sekiz eksikliği var. Yani tam hatırlayamıyorum ama e, bir düşüneyim bakayım.
<laughs>
Bakalım yani hangimiz hangisini yazacak Catalina? Acaba hangimiz gerçek ya? Çok eğlenceli bir video bu. Vallahi var ya on numara video yemin ediyorum. Aa, B on sekiz.
Evet haydi.
Hmm, yağmur ya, yağmurlu bir şeydi sanki ya, değil mi?
Bulamazlar. Bulamazlar.
Öyle bir şeydi. Yağmurlu bir şeydi diye hatırlıyorum.
Kopya yok. İpucu veremem.
İyi tamam o zaman. Tamam ben yazdım.
Tamam. O zaman atın bana kitapları.
Aldım. Bunu da aldım. Bence bu değil de o yüzden ilk senin attığına bakayım. Boş. Neden boş? Çünkü bot bu. Tamam tamam tamam. Sen ama sen de yazmamışsın. Neden böyle yapıyorsunuz ya?
Ne oldu Catalina ya?
Niye bir şey yazmıyorsun?
E cevabı bilmiyorum.
Nasıl cevap bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum ya.
Of of ama. Av, vurum ya. Tamam kesin sen sen değilsin. Sen botsun. Ya vurma bana ya. Gel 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 gel. Sen kesinlikle botsun. Bora olsan vurmazdın bana. Bak o Bora. Dur hadi. De, vuruyor da. Ya git. Öldü öldü. Tamam sensin işte.
Hangisi?
E sensin. Arkanı niye? Sensin. Benim desene. Benim desene artık ya hadi. Ay bana bile bak.
Catalina arkamda Herobrine var.
Ne?
Arkamda Herobrine var.
Ne diyorsun ya? Ya <laughs> ne yapıyorsun ya? Ama
Catalina beni bir şey diyeceğim. Beni neden öldürdün?
seni seni öldürmedim ki. Yani botu öldürdüm ama
Doğru, evet, botu öldürdün. Bak Catalina, cevap burada. Sorunun cevabı burada, al.
yağmur totemi doğru.
<laughs> Aa, Catalina.
Ya ama hile yapıyorsun.
Hile yapmıyorum. Ne hilesi yapacağım ya? Hile falan yapmıyorum.
Hile yaptın işte.
Hayır hayır, hiç hile yapmadım Catalina. Benim gerçek, bak sen kocanı tanıyamamışsın. Kocanın hangisi gerçek kocan olduğunu bilemedin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana Catalina. Yani gerçek Boralo'yu bilemediğin için buradan ne yazık ki bir puan alamadın. Şimdi sırada Bobby var. Bakalım gerçek Bobby'yi bulabilecek misin? Bobby ekmek yemeyi bırak artık.
Aç.
Bakalım gerçek <laughs> Bobby, bakalım gerçek Bobby'yi bulabilecek misin? Şimdi Bobby'ler geçecek buraya Catalina ve gerçek Bobby'yi bulmaya çalışacaksın. Ama bu sefer Bobby'lere bir şey yaptırmayacaksın. Bobby'ler zaten bir şey yapacak ve onların yaptığı şeyden hangisinin gerçek olduğunu bulmaya çalışacaksın.
Tamam anladım. Bu sefer onu bileceğim ama.
İnşallah, vallahi inşallah Catalina. İnşallah diyorum. Catalina hazır mısın? Şu anda her şeyi ayarladık gibi.
Hazırım. Dönüyorum.
Dön arkanı.
Döndüm.
Ta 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 tam. üç tane Bobby'miz var Catalina. Bunlardan bir tanesi gerçek Bobby on beş kırk beş. Şimdi şöyle yapacağız Catalina. Bunlar sana bir şey yapacaklar. Tamam, ben biraz oturayım, bacaklarım ağrıdı. Ha.
<laughs> Otur.
Ee, bunlar sana bir şey yapacaklar, tamam mı? Ve bunların yaptığı şeyi izleyeceksin. Hangisi gerçek Bobby anlamaya çalışacaksın. Ama önce onlara komut vermem lazım. Hazır mısın Catalina? Kendini hazır hissediyor musun?
Hazırım. Bileceğim. Bu sefer bileceğim.
Tamam, o zaman hemen komutu veriyorum. Come on Bobbies. Yazdım ve başlayın gençler. Evet dostlarım, şimdi bakalım başlayacaklar. Aynen öyle. Catalina, görmüş olduğun gibi Bobby'ler burada el hareketi yapıyorlar.
Hı hı.
Şimdi el hareketinin nasıl bir şey olduğunu biliyorsun.
Şimdi. Biliyorum tabii. Ee, en doğru gözüken kişi zaten bu. Ama tekrar hile yapıyor olabilirsiniz. Sırf.
Ben hile yapmam Catalina. Asla hile yapmam.
Nasıl hile yapmadın ya? Az önce hile yaptın diye kazanamadım ben.
Hiç hile falan yapmadım aa.
Öyle yaptın. Neyse tamam.
Hiç hile falan yapmadım aa.
Ya tamam. Bunlar kesinlikle değil. Baksana şunların hareketine. Ne pis.
Catalina bu ayıp bir şey yapıyor gibi sanki ya.
<laughs> Onu boş, <laughs> onu boş ver, ona bakmıyorum.
Şu.
Ee, ben birinci Bobby'yi seçiyorum. O doğru Bobby.
Emin misin?
Eminim doğru o.
Bak son kararın mı?
Evet son kararım o.
Son kararın yani.
Son kararım birinci Bobby.
Bu diyorsun.
O diyorum.
Ama el hareketi böyle yapılıyor.
<laughs> Ya <laughs> hayır.
<laughs> Bu da herhalde biraz yamuk Bobby. Ee, maymun bırak, bu biraz değişik bir Bobby sanki.
Ya bilerek yapmıyordur değil mi bozuk? Öyle bir şey yapmaz.
Vallahi orasını bilemem. Ben sana emin misin diye sormak zorundayım.
Yok, ben bildiğim yoldan devam. Birinci Bobby. Eminim. Ee, aynen evet. Benziyor yaptığınız şey. Yap bir tekrar.
Bak böyle Catalina.
Tamam tamam bir. Bir bir net bir şekilde bir. Tamam.
Tamam, Bobby'leri durduracağım şimdi. Ha, tamam durdular. Tamam şu an durdular Catalina. Tamam sen şimdi o zaman bu Bobby dedin değil mi?
Evet o Bobby diyorum ben.
Okey tamam o zaman. Hem o Bobby diyorsun. Biraz düşünelim bakalım o Bobby miymiş. Hazırsan gerçek Bobby'yi birazdan öne çıkartıyorum, tamam mı?
Tamam bekliyorum.
üç, iki, bir, sıfır. Şimdi gerçek Bobby'yi öne çıkartmaya hazır mısın Catalina?
Hadi. Oo biliyorum.
O zaman Catalina, Bobby'ye komutu veriyorum.
Hadi.
Show yourself Bobby. Bobby kendini göster yazdım ve bakalım hangisi gerçek Bobby'ymiş. Merakla bekliyoruz. Ee, hangisi gerçek Bobby?
Ya nasıl ya?
Ben sana demiştim Catalina. üçte sıfır ilerliyorsun. üçte sıfır ilerliyorsun.
Ya hayır ama ya ikiniz de hile yapıyorsunuz.
<laughs> Yine falan yapmıyoruz Catalina. Sana dedim bak emin misin dedim. Emin misin dedim. Bak I was the real one diyor. Ben sana emin misin dedim. Lan bana vurma, geç şuraya iki dakika.
Öf ya.
Emin misin dedim. Emin misin dedim. Sen dedin ki bana hayır eminim dedin. Ben sana biraz daha bak dedim. Şaşırtmalı sorabiliriz dedim. Ama sen dedin ki olmaz dedin ve görmüş olduğun gibi bilemedin.
Ben şöyle ya dur.
Ben sana söylemiştim işte ama ben dinlemedin.
Of ya.
Tamam, sırada başka bir şey var.
Ne var?
Ve eğer bunda puan alamazsan ne yazık ki büyük ödülü kaybedeceksin. Sana yeni bir ev yaptırmayacağım Catalina. Birazcık odaklanman lazım bak. Çok ciddi söylüyorum. Yani sana yeni ev yaptıracağım diyorum ya. Yeni bir ev yapacağız. Ama sen hiç odaklanmıyorsun ve aptal aptal şeyler yapıyorsun Catalina.
Ya ben ne düşündüm biliyor musun? Dedin ya hani e, hile yapmıyoruz diye.
Heh.
Hem size güvendim hem de öyle işte ya. Of açıklama yapmayacağım tamam.
Geç yerine Catalina. Başarısızsın. Arkanı dön ve yerinde bekle.
Of.
Evet Katalina'cığım, hazırladım. Şimdi arkanı dönebilirsin.
Döndüm.
Bak burada neler var. Hangisi gerçek toprak? Şimdi önce bir kuralları var, bekle.
Ama bir dakika bu çok kolay.
Dur bekle bekle bekle. Kuralları söylemeden bir hareket yapma vallahi var ya.
<laughs> Tamam söyle kuralları.
Tamam şimdi bak, bir kere buraya gelemiyorsun. Yani topraklara uzaktan bakmak zorundasın. Bu birinci kural. Buradaki hangisi gerçek toprak? Bakalım bilmeye çalış.
Tamam. Ee, yanıma gelebilir misin be?
Hayır.
Neden?
Gelemem.
<laughs> Hadi gel.
Gelmeyeceğim.
E, gel.
Toprakları bilmen için bir dakikan başladı.
E, gelir misin buraya ya?
Gelmeyeceğim ya. Koluma bakacağını biliyorum.
Ya üf. Ama şöyle bir şey unuttun. Arkaya sen toprak koymuşsun. Ben onu görüyorum.
Bakma.
Şu, şu, şu.
Hangisi?
Şu en son bu.
Dokunma hayır.
Hayır bu emin.
Kural puan vermiyorum.
Ya neden ya mızmızlık yapma. O gayet de.
Kurallara buraya çıkma demedim mi sana?
Ama göstermek için yap. Yani yanlış, evet yanlış bilsem de önemli değil ki zaten ki doğru bildim.
Tamam bu mu diyorsun? Bakalım. Kırıyorum. Bu neymiş?
Değil.
Kırıyorum. Bu neymiş?
Değil.
Yanlış, o topraktı.
Değil.
Hayır, o topraktı. Gerçek toprak ortada, ortadakiydi.
Hayır, buydu.
Tamam tamam, şaka şaka. Bildim bu sefer, evet. Gerçek toprak en sağdaki. Doğru Catalina, bildin, aferin sana. Sonunda yani artık toprağı da bilemeyeceksen sana artık yok diyorum yani. Toprağı da son, sonunda bilebildin, helal olsun. Tamam, şimdi final rounda geldik Catalina.
Yani. Ne yapıyoruz?
En çok en çok eğleneceğim rounda geldik, biliyor musun? Manyak eğleneceğiz. Arkadaşlar siz de videoya like bırakmadıysanız bakın bu round için efsane bir like bekliyorum sizlerden. Abone olmayı unutmayın Catalina'nın kanalına. Çok manyak bir şey Catalina. Gel bende.
Ne yapıyoruz?
Gel gel, yeni etap.
O yüzden mi kapattım burayı?
Evet gel. Hangisi gerçek Samantha?
Ben gelmeyeceğim.
Dur dur bekle, tamam tamam. Catalina, Samantha öldü zaten, dur öldü o. Yani buradaki hangisi en çok gerçek Samantha'ya benziyor, gel.
Ya of ya, neden böyle bir etap koyuyorsun?
Ama Catalina çok güzel değil mi? Baksana her yer Samantha.
Ya ben terk edeceğim bu köyü, of ya.
Hayır, hayır, kapı terk etmek yok, terk etmek yok. Şimdi Catalina şöyle yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz tane Samantha var, tamam mı? Ve ben bu Samantha'ların yanına sırasıyla gideceğim. üç tane Samantha'nın yanına gideceğim, tamam mı? Ve bu üç Samantha'dan hangisi gerçek bunu bilmeye çalışacaksın.
Ben hiç sevmedim bu etabı ya.
Sevdin sevdin. Başlıyorum. Hem şimdi hangisine gitsem? Şuna gidelim. Hi darling, you so beautiful. Sen çok güzelsin. Merhaba tatlım, sen çok güzelsin yazdım. Catalina bunları bak vallahi yarışma için yazıyorum, gerçek olarak algılama. Ee, bunu da atayım. Şey de attım. Şey yazdım, bunu yarışma için asla gerçek düşüncelerim olduğu için yazmadım ya, öyle bir şey yap. Bak mesela Catalina buna e, merhaba güzelim nasılsın? Çok güzelsin yazdım. Çiçek attım. Hiçbir şey yapmadı. Gel.
Gerçekten kabus gibi bir gün.
Heh. Yok, kabus gibi değil hayatım. Niye kabus gibi olsun? Hangisine geçelim? Bu. Şimdi Hi beautiful. Merhaba güzel. Are you Samantha? Sen Samantha mısın? Güzellik. Ee, hayatım rol için yapıyorum yani, yarışma için rol tamamen, bu gerçek değil yani, role girmeye çalışıyorum. Güzellik. Tatlı kız. Oo, al bakalım çiçeğini.
Ya
Nasılsın? Bak bu hareket ediyor Catalina, bu gerçek olabilir ha.
çiçek atmasan olmuyor mu ya?
Bak ama çok güzel, bak gülünü de aldı. Tamam, burada e, baktın Catalina. Şimdi iki tane yaptık, gel bakalım. Bir de bir de bir de bir de bir de bence bunu deneyelim. Hi Samantha. Will you marry me? Benimle evlenir misin Samantha'cığım?
Ne? Ya neden, şaka mısın ya? <laughs> Öyle şey mi yazılır?
Hayatım, hayatım bunlar gerçek değil. Yani şey olsun diye diyorum. Aha bak o da bana kalp çıkartıyor Catalina. Oha, oha, oha. Samantha da bana kalp çıkartıyor. Samantha da bana kalp çıkart. Ne oluyor lan?
Ya
Oha, niye, ne demek bu Catalina, ben anlamadım.
ya seni var ya şimdi, bekle sen, bekle sen.
Catalina dur bekle dur. Şaka yapmıştım Catalina. Catalina şaka yapmıştım.
Ne şaka yaptım ya?
Catalina şaka yapmıştım. Catalina şaka yapmıştım. Yarışma yapıyoruz. Yarışma Catalina.
Ya ne yarışması ya?
Ya Allah. Yarışma yarışma yarışma, tamam dur, gerçek değil bunlar.
Gel buraya.
Onları bilerek yazmadım ben, dur.
Gel buraya.
Catalina dur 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 dur.
Ya kaçıyor bir de ya. Of, neredesin sen? Nereye gittin? Bütün samantalar gitmiş, iyi temizlemiş, aferin. Neredesin Bora? Eve mi girdin? Evde misin?
Ya nereye kayboldun ya? Yok burada.
Seni seviyorum Catalina.
Bu seni kur...
Beni affedebilir misin?
Bu seni kurtarır mı sanıyorsun?
Ee, öyle sanmıştım.
E, kurtarabilir tabii ama çok sinirlendim sana. Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ama Katarina'm yani bu, bu oyun ya.
Neyse tamam. Ben de seni seviyorum.
Neyse yarışmayı kazandım varsayacağım. Tamam, ben de seni seviyorum. Bu videoya like bırakmayı unutmayın dostlarım. Şu anda sağda ve solda çıkan kartlara tıklayarak da diğer bölümleri izleyebilirsiniz. Catalina arkanda Samantha var.
Ya kandırma beni ya.
<laughs>